Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran meali Tâ-Hâ sûresi yirmi bir ile altmış ayet Bölüm iki. yirmi Taha yirmi iki. Bir de elini koltuğunun altına sokak ki, bir başka mucize olmak üzere o, kusursuz ve lekesiz beyazlıkta çıksın. yirmi üçüncü. Ta ki, sana, böylece, en büyük ayetlerimizden bazılarını gösterelim. yirmi dördüncü. Firavun'a git. Çünkü o iyice azdı. yirmi beşinci. Musa, Rabbim, dedi, yüreğime genişlik ver. yirmi altıncı. İşimi bana kolaylaştır. yirmi yedinci. Dilimden, şu bağı çöz. yirmi sekizinci. Ki sözümü anlasınlar. yirmi dokuzuncu. Bana ailemden bir de vezir, yardımcı, ver. otuzuncu. Kardeşim Harun'u. otuz birinci. Onun sayesinde arkamı kuvvetlendir. otuz ikinci. Ve onu işime ortak kıl. otuz üçüncü. Böylece seni bol bol tesbih edelim. otuz dördüncü. Ve çok çok analım seni. otuz beşinci. Şüphesiz sen bizi görmektesin. otuz altıncı. Allah, ey Musa, dedi, istediğin sana verildi. otuz yedinci. Andolsun biz sana bir defa daha lütuf Ve diretti. elli yedinci. Dedi ki, bizi, yaptığın büyü ile yurdumuzdan çıkarasın diye mi geldin, ey Musa? elli sekizinci. Öyle ise, muhakkak surette biz de sana, aynen onun gibi bir büyü getireceğiz. Şimdi sen, seninle bizim aramızda, ne senin, ne de bizim muhalefet etmeyeceğimiz uygun bir yerde buluşma zamanı ayarla. elli dokuzuncu. Musa, buluşma zamanınız, bayram günü, kuşluk vaktinde insanların toplanma zamanı olsun, dedi. altmışıncı. Bunun üzerine Firavun dönüp gitti. Hilesini, sihirbazlarını topladı, sonra geri geldi. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.